Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Ultra Mega kutusunu açıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hiper şarj kostümü çıkar. Bir de ben buradaki hiper şarj kostümünü aldım. Bedava veriyor haberlere basınca. Kostümü de göstereyim bunu. Neyse. Gösteriyorum.
Only my heart is stronger than my brain.
Bunu veriyor hiper şarj kostümü olarak. Neyse, boş verin ya. Şimdi buradaki güzelliği açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkar? Bence kostüm falan çıkmaz ama. Ben bir tane efsanevi kostüm bekliyorum şahsen. Ananı 21 yazdı. Lan 21 yazdı. Aç, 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 aç. Kostüm çıkmazsa ağlarım. Bu ne kostümü? Bakarım. Bitsin şunu.
A gentle movement like the
21 yazması normal mi? Buna bakmalıyız. 20. Kötü ya. Kötü çıkmış ya.
Board, big girl.
Belki Nita neredeyse? Nita'yı bulamıyoruz. Ana buna yeni şey gelmiş. Neyse, ileri fişek gitti. Bizim işimiz bu. Destansı bence. Aha bak demedim mi? Destansı diye. Bok gibi çıkmış oğlum, ben niye bağırdım?
Smartphones.
Evet. Boktan boktan şeyler. Farkındaysanız çok boktan şeyler çıktı yani. Süper. Neyse, bu videoyu sadece bunun için yapmadım tabii ki. Birlikte oyun oynayacağım. Yok, yok. O da aşamalı değil tabii ki, aşamalı. Arkadaşlar, bir de size göstermeyi unutmayayım. Oyuncu kodum bu. QR kodum bu. Bunu taratarak benimle arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Hatta ben bunu izlemeyenler için gönderi olarak da atarım. Çekeyim şöyle.
Bir de bu var. Ah. İyi. Bunun da fotoğrafını çekeyim. Bunu da atarım. Neyse ne atak? Tabii ki de tek hesaplaşma. Ama Minnoş'la. Minoş. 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 Minoş'un 2, bizimki 33.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
At. Ladım. Ananı beklenmedik savaş. Ta kaybetme. Uhu. Biz erkek kızımız tekrar oynaya basarız. Asla vazgeçmeyiz. Uhu. Az sonra gebereceğim.
Nada como um dia após o outro dia.
Amaç ne? Kutu toplamak. Görev yapmak. Koş koş koş. Koçtaş koçtaş. He, tüm mermiler boş.
Drum roll, please.
O Poco musun sen?
Tá tirando? <laughs> Thought you were serious.
Ama işte şey. 9 yük oğlum. Bu benim tekler lan. Tekleyen Poco. Oğlum 200 götür. Ay, öldürecek lan. Poco öldürecek. Poco ölürsem kötü olurum ben. Toksik. Lik. Sen öylesin biliyorum Poco'cuk.
Pode rir, mas não desacredita, não.
Sen bana Minocuk diyebilirsin ama ben sana Poco'cuk daha iyi diyebilirim. Hadi inşallah olsa odasında ve pusuya yapmadın. Ananı. Kaç oğlum kaç. Aa, oradalar. Ay sersemletti beni. Poco sona kaldı. Hayır. Poco bekleyeceğim lan seni.
Sersemlettim. <laughs> Yaşasın.
Dominate this scene.
Yaşasın. Yaşa. Uhu. Yüklü Poco. Bir vuruşta 4000 5000 vuruyor. Poco'yu kestim.
Straight out the jungle, a lion ready to roar.
73 yüklem. Aa, Shelly misin sen? İlk defa Shelly gördüm. O yüzden tabii ki de götüne gireceğim. Yakınıma gelse keser arkadaşlar. Shelly'nin kuralı yakından. Oo, duvarsız harita. Dur. Teşekkürler El Primo beni attığın için. Rico'nun yanına atmış olayım. <laughs> Ne yapacak bana Rico? Aksesuar.
Break dance, get down!
Yeah. Geber Shelly. Shelly bak sinir etme adamı. Anani nami.
Vibe de vitória, sempre no flow.
Delireceğim. Oyun bug'a girdi diyeceğim, girmedi. Oyun çöktü diyeceğim ki çökmedi. Bahanem de yok. Kaybettim. Kabul et. Yiyorsun. Ama ben etmem. Öpelim. Oğlum ona mı saldırdın cidden? Ben buradaki Cordelius'u arıyorum.
I own essa parada.
Panda Pinti. Oha yok. Ödüm patladı. Gel.
Pode vir. Não desacredita, não. Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Tá tirando?
Aksesuarımı doğru. Her tarafta arıyor beni. Yok ya bak ya bak ya ya ya.
I'll be back.
Yenildim mi? Hayır, kazandım.
Sempre no flow.
Kazandım. Bir maç daha kazanmalıyım. Yoksa bir yok 8 maç 8'den 3'ü çıkartayım, o maçı daha atalım. Tüm görevler bitsin ya. Sonra Brawl Pass'teki şeyleri açarız. Seviyeleri. Ne?
Stay sharp, warrior. Chin up. World's watching.
Buradaki kutuları da hep alma hatay. Mermi dolsun hadi ya. Hızlı dolmuyor da bu mermi. Bir karakterde. Bir Edgar'da doluyor. Kaza bende de kaza var lan. Yeah. Hayır.
Mess up my rhythm, I'll mess up your life.
Allah seni ne yapmasın Kaze. Döveceğim seni. Adres ver Kaze. Distansı bir tane alacak kadar. Haydi rastgele. Bir bok çıkmaz ki. Şimdi mi geliyor? Oyunda bug var oğlum. Belki kasak kupa mı? O bekle, efsane Star Drop'u alabilir miyim ben? Teşekkürler Supercell. Bir bok çıkmayacak. Demedim mi ben bir bok çık?
Fly me to the
Janet'ı da hiç sevmem ya. Bug olduğunda oynuyorum sadece.
Brace for impact. Rocket fueled up. Rocket fueled up.
Toksikliği biraz bırakma. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer like atıp abone olursanız görüşürüz ve bu videonun garip kelimesi de ananas.